Ziyarete geldim.
Tamam.
Komşum seni ziyarete geldim. Evde misin? Müsait misin?
Dışarıda ben.
Merhaba komşum.
Merhaba.
Ben geldim seni ziyarete.
Merhaba komşu.
Nasılsın komşu? Merhaba desene bana İrem.
İyiyim. Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Evet. Siz üstünde gelmiyorum.
Kaç gündür görmüyor musun? Ben de görmüyorsun.
Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni ziyaret etmek istedim.
Bayağı hiç şey tutmuyor.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyorsun İremcim?
Evet, doğru.
Hmm.
Açın bile.
Özledim seni biliyor musun?
Pembe.
Ben de seni ziyarete geleyim dedim.
Bayağı cay bayan dolmuyor da
Evet, kış geldi, bayağı görüşemiyorduk değil mi? Evet İremciğim.
Bu son güneş.
Son güneşler mi?
Evet.
Evet, hava soğuyor çünkü değil mi?
Evet.
Evet komşum, seni ziyarete geleyim dedim.
Tamam.
Komşum ben kalkayım artık. Ellerine sağlık, her şey çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Sen de bir şey değil.
Hoşça kal komşum. Kendine iyi bak.
Sen de.
Görüşmek üzere. Ben de beklerim.
Ben de öptüm babaş.
Hoşça kal.